Herkese selamlar arkadaşlar. Kuruluş Osman'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten bu bölümü izleyenler ve efsane bir bölümde diyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Fragmandan da gördüğümüz kadarıyla Osman Bey'in adeta çılgına döndüğünü biliyoruz. Göklühan ve Karacelesu'nun obalara basıp arkadaşlar masum sivilleri öldürdüğü ve katliam yaptığını görüyoruz. Peki arkadaşlar, tabii ki de Osman Bey herhangi bir obada artık bu ikisini sıkıştırıyor ve Kara, Karacelesu'nun bu obada kellesini alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanında da gördüğümüz kadarıyla artık Karacelesu'nun işi bitti diyebiliriz. Öte yandan arkadaşlar, Alaaddin Bey'e ne oldu diye soran arkadaşlar için merak etmeyin arkadaşlar. Alaaddin Bey'e bir şey olmadı. Mehmet Bey'in, Alaaddin Bey'in tabii ki de gözdağı verdiğini göreceğiz önümüzdeki bölümde. Kimler Kuruluş Osman dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Kuruluş Osman analizinde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.